Bu 3 gün kendi evimizde misafiriz. Bunu fırsat bilerek cadde ve sokaklarımızı her gün olduğu gibi bugün de yine dezenfektanlı suyla yıkıyoruz. Merkezde ve merkeze bağlı mahallelerimize diğer taraftan arkadaşlarımız dezenfektan seti dağıtıyor. Eldiven, maske, kolonya, dezenfektan dağıtılıyor. %80'i bitmiş durumda. 2 gün önce Çörmeli bölgesinde 27 mahallemizde yaklaşık 500 haneye dezenfektan seti takdim ettik. Yine ihtiyaç sahiplerine hayır sahibi dostlarımızın bizlere emanet verdiği, bizim de ihtiyaç sahiplerine ulaştırdığımız gıda yardımlarımız devam ediyor.
Hacım, belediyemizden dezenfektan seti.
Sağ olun. Aleyküm selam, sağ olsun, var olun.
Belediyemizin dezenfektan.
Ya Allah devletimize zaval vermiyor.
Teyzeciğim hayırlı Ramazanlar. İspir Belediye Başkanımızın selamını getirdik. Hayırlı Ramazanlar diyorlar.